Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Grand RP'nin yeni bir videosuyla daha birlikteyiz. Bu videoda yeni Christmas eventini, yılbaşı eventini tanıtacağım. Arkadaşlar bu arada aşağıdaki linkten aileye de katılmayı unutmayın. Muhtemelen bu video yayınlandığında ben de oyunda olacağım. Siz de gelirseniz benimle birlikte etkinliklere katılabilirsiniz. Daha fazla bekletmeyeceğim. Çok güzel bir güncelleme olduğunu düşünüyorum. Videoya like atıp abone olduysanız hemen videoya geçelim. Arkadaşlar size bir dakikada nasıl kayıt olunur onu göstereceğim. İlk öncelikle lisanslı GTA 5'inizin olması gerekli. Ekranda çıkan 3 platformdan en az birinde oyunu almış olmanız lazım. Ekrandaki benim referans linkimle kayıt olmanız gerekli. Link açıklamada da var. Eğer olursanız 200k bonus ve oyuna girdiğinizde 20.000 dolar oyun içi bonus kazanacaksınız. Linke tıkladıktan sonra böyle bir ekran gelecek. Burada İngiliz Server 3 seçeceksiniz ve sonrasında İngilizce karakterler kullanarak karakterinizin bilgilerini doldurabilirsiniz. İşlem başarılı ekranını gördükten sonra buradan oyunu indirebilirsiniz. Adımları takip ederek kurulum yapın. Masa üstünüze Grand Launcher gelecek. Buna tıklayın. Sonrasında açılan ekranda Server 3 seçmeniz gerekli. Ailemiz çünkü orada. Burada ilk kayıt olduğunuz bilgileri giriyorsunuz. Sonrasında hızlıca karakterinizi yapıp motelden Özmens ailesine katılıyorsunuz. Dışarı çıkıp NPC'den motor kiralayıp telefondan bu kısmı seçerek 1042 yazıyorsunuz ve sonrasında konuma gittiğinizde evdeki tüm arabalara ve eşyalara erişebileceksiniz. Şimdi arkadaşlar Christmas eventinde çok güzel şeyler geldi. Bu üzerimdeki kıyafetler Christmas eventindeki kasalardan çıktı. Oyunda bir sürü kasa veriyor. Şu an üzerimde de 9 tane var zaten. Bunları açacağız birazdan. New Year Holidays diyor. Buraya giriyoruz. Şimdi bir sürü event geldi. Bu eventleri kazandığımızda bize kasalardan veriyor. Giftlerden veriyor ve small large olmak üzere 2 tane gift var. Meriç, bugün hiç hediye alıp verdin mi?
Bugün hiç hediye alıp vermedim.
Tamam o zaman gel. Seninle hediyeleşeceğiz şimdi. Give either gift diyorum bak.
Ben de alayım.
Sana gift veriyorum. Böyle arkadaşınıza hediye verip ya da oyundan bulduğunuz birine hediye verip bir tane little gift'ten alabiliyorsunuz.
O da size veriyor. Bir tane daha geliyor. İki.
Aynen. İkişer tane hediye almış oluyorsunuz. Şu an 11 tane. İstersen bunları açtıktan sonra çıkan paketin açılmışlarını birleştirip büyük paket de açabiliyorum. Çok iyi bir event.
Yok.
Ben
Açılmışları değil. Şey. Açmadan 10 tane küçüğü bir tane büyük yapabiliyorsun. Ya da küçükleri 10 tane açtıktan sonra 10 tanesini birleştirip bir tane küçük yapabiliyorsun.
bakıyorum şu an. Evet.
Ya büyük yapman için açmaman lazım.
Anladım. O zaman büyük alırız bir tane. Beach Market'i de gösteririz. Beach Market'e gidip alırız.
Ha, olur.
Şimdi ben çıkıp size şu event'i göstereceğim. Meriç sen de kendin yap. Ben giriyorum, bu motoru gösteriyorum.
Ben onu yapamıyorum.
Downhill Run. Of, çok iyi yer. Geçen yayında da yaptım. Yayına gelmediyseniz.
Deniyorum ama yine yapamayacağım ya.
Ben başladım şu an.
Düştüm.
Ben bunda bayağı iyiyim. Geçen de az kalsın kaybediyordum ama son dakika kurtardım. Bakalım göreceğiz şimdi. Bir dakika. Yetişmeye çalışıyorum. Sizce yapabilecek miyim diyeceğim. Aşırı kayıyor bazen. Bazen yan aşırı kayıyor ama dur bakayım, ön kaldırıyor muydu? Kaldırıyor. Çok iyi. Tam zamanında bitirebilecek miyiz? Meriç sen nasıl düştün oğlum bunda? Düşmeme imkanı yok. Çok basit lan.
Derken düşüyordum az kalsın.
Nasıl basit oğlum, ben yapamıyorum. Ya ben sürmeyi bilmiyorum.
Sen sürmeyi bilmiyorsun da bu sefer. Evet, ben de kaybettim bu sefer.
Büyük konuşmamak lazımmış.
Ya çok yavaş gidince de süre yetmiyor. Anlamadım. Çok garip bir event.
Yayında tam tamına yapmıştım. Bu sefer alan dışına çıktım. Kaydım gitti araba. Dur. Şu an şekil şukul yapmayacağım. Adam akıllı. Oğlum gaz veriyor kendi kendine inerken. Dur halledeceğim.
Evet, çok garip bir şey.
Garip bir motor evet. Aşırı hızlanmayacaksın. Dönüşlerde drift atıyor çünkü. Yan atıyor direkt. Bak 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 bak.
Hızlandığına şu benim direkt hep kaybettiğim yer klasik şey kanka. Şu uçma yeri var ya.
Aha. Orada uçmayacaksın, yandan geçeceksin.
Orada geçmiyor ki, saymıyor.
Oğlum aşırı kayıyor bu. Arkadaşlar harbi zor. Ben ilkinde nasıl tekte yaptım bilmiyorum. Şş, bak uçma yerinden uçmayacaksın, yandan gideceksin. Sen uçtuğun için oluyor.
O zorla uçturuyor ki checkpoint uçma yerinde.
Yo, ben hiç uçmuyorum. Ben hiç uçmuyorum. Yavaş yavaş, tamam. No problem. Oh. Vakit de yetiyor bana şu an.
Hem 35 saniye kaldı, daha çok var.
Oo. Durduk yere çok kayıyor. Yavaş yavaş. Buralarda yavaş yavaş geçmek lazım. Hayır hayır hayır, çok kayıyor. Ha, uçma yeri anladım. Bak orada yavaşça geleceksin. Hop düşeceksin. Aynen böyle. Anladım o dediğin yeri. Oğlum aniden hızlanıyor. Bu nasıl makine lan? Hayır hayır kayma. Tamam, toparladım son dakika. Çok garip bir motor ya. Oğlum durmuyor. Dur. Buradan da uçmadan hafif şöyle. Lap. Tamam. Yapabildin mi Meriç? Hala yapamadın mı? Galiba Meriç hala yapamadı. Şu an uğraşıyor ya da. Ben bitirdim. Evet. Finish. Basitti. Çok iyi. Şimdi bunu yaptık. Arkadaşlar bunlar süreli. Bunlara girebiliyorsunuz bu süre bittiğinde. Open task diyor, bu ne? Sonra başkasının evine gidip gift veriyorsunuz. Mesela gösteriyor şu an, ne diyor? Buradaki eve gösteriyormuş benim. Buraya bıraktığınızda da size şeyi veriyor. Nedir onun adı? Little gift'i veriyor. Bu giftleri toplayıp işte dediğim gibi birleştirebilirsiniz de. İsterseniz açıp paketlerini birleştirip bir tane daha elde edebilirsiniz. Bunlar da arabada var diye hatırlıyorum. Şimdi bakarız birazdan hatta. Arkadaşlar Meriç'in elektriğe gittiği için mecbur. Şimdi tek devam ediyoruz. Buraya hediye bırakacakmışız. Neresi tam lan? Ah, E çıktı burada. Aha. Ondan satayım. Eymen öldürdü bizi. Lan hediye verecektik biz. Biz onu beklerken bir yandan da Santana etkinliği başladı galiba arkadaşlar. Hediye yeri değişmiş arkadaşlar. Hediye nereye gitmiş? Yo, aynı yerinde. Hemen bir gidip bakalım. Acaba orada mı? Şimdi arkadaşlar tekrar geldim. Bakalım geyikten dolayı mıydı yoksa hediye başka bir yerde miydi? Biz mi yanlış yaptık göreceğiz. Durun. Ya galiba geyiklerle alakalı. Önüne gidiyor.
Hayır. Dur bekle.
Ananı satayım. You haven't any research diyor. Yani ne diyor? Burada yok mu diyor. Hepsini deneyeceğiz galiba tek tek. Az önce biz bunda mı öldük? Hayır. Eymen tam kalktığında kaçmam gerekecek. Tamam mı?
Tamam.
Bunda da değilmiş. Canımızı doldurmamız lazım. Anladım. Şimdi bir daha bunu deneyeceğim. Ne? Yemeği yiyeyim. Ölmeyeyim. Çok garip lan.
Aynen.
Hadi. Bunda var mı? Bunda da yok. Nerede bu? Allah Allah. Bu geyikte de yoksa nerede bu?
Arkalara aa bak şurada.
Nerede? Hayır, bunlar değil. Arkadaşlar bakın Beach Market'te değişti yılbaşı eventinde. Böyle çok tatlı yerler de geldi. Hatta marketleri gezeyim. Big Gift görürsek Big Gift de alalım. Şimdi 3 tane Big Gift'ten de aldım. Bir tane daha alayım hatta. Bir dakika. Bir tane daha alalım. Bunların hepsini açarız. 4 tane Big Gift aldım arkadaşlar. Market bu şekilde. Çok iyi. Ve Eymen, senin çok seveceğin bir şey göstereceğim şimdi. Buradan sonra. Sonra da kasa açılımı yapacağız seninle, tamam mı?
Yes. Bu.
Dur bakalım. Şimdi Ice Skating diye bir yer var. Burada kayıyorsun. Buz pateni anlayacağın. <laughs> Tamam mı? Çok eğlenceli ama. Gidince göreceksin, bayağı iyi bir yer. Ve ayrıca arkadaşlar oyunda durduğunuz saat başına da bir tane küçük hediyeden veriyor. Oyunda bunları kaçırmayın diyorum. Çünkü senede bir kere geliyor bu event sadece. Geçen sene çok farklı bir event gelmişti yılbaşında. Zaten o zaman da yayın yapmıştım. Hatırlayanlar vardır. O zaman şeker eventi vardı. Bu sefer böyle gift mantığı getirdiler. Önceden de vardı ama bu sefer tamamen onun üzerine kurmuşlar. Bayağı güzel olmuş. O yüzden kaçırmayın diyorum size. Yılbaşı bitmeden mutlaka bu etkinliği kaçırmayın diyorum size. Kaçırmayın. Çok iyi etkinlik. Bakın arkadaşlar, burası aşırı iyi bir etkinlik. İlk geldiğinde burada herkes doluydu burası yani. Çok eğlenceli.
Evet, ben de biliyorum.
Bak buraya geliyoruz. Take the skate diyoruz. Bak aşırı iyi.
Deni.
Drift atmayı deniyorum. Vallahi çok iyi çiziliyor shift'le bak.
Oo.
Uhu. Al sür sen de. Hiç buz pateni yaptın mı? Tabii ki yapmadın. Ben de yapmadım. Gerçekte yapmadın değil mi?
Yapmadım.
Bak shift'e de basarsan hızlı oluyor. Bas shift'e.
Evet.
Çok iyi değil mi?
Evet.
Geçen yayında bayağı eğlenceliydi burası.
Evet.
Ver bakayım, ben de deneyeyim. Bak böyle ivmelenebiliyorsun şu şekil. Dur bakayım. Hop. Aha zıpladım. Dur bakayım. Hızlan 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 hızlan. Zıplamadan dol. Oha.
Aa, geçti.
Burada da oluyor lan. Arkadaşlar burada da oluyormuş. Olsun neyse, biz mekanında yapalım. Garanti olsun.
<laughs>
Normalde burada göl var işte. Gölü donmuş göl, bu şekilde buz pateni. Çok iyi ya.
Aynen. Burada kayma olacak.
Hay. Şeyler de var. Snowball etkinlikleri de var. Bunlara da katılabilirsiniz. Bunlarda da kazandığınızda bir tane veriyor. Hadi o zaman kasaları açalım.
Yeah.
Skateboardlarımızı bırakalım. Şu buz patenleri, skateboard ne alakası? Patenlerini bırakalım. Kasaları açalım gel.
O iş bende.
Hadi o iş sende. İlk küçükleri açalım. Tıkla. 3 kere tıklayacaksın. Eymen hızlı. Hadi.
Tamam.
Maske çıktı. Bir tane de ben açıyorum. Tamam mı?
Aç.
Bunları biriktiriyoruz. Bunlarla tekrar kasa birleştiriyoruz. Hadi. Oo, Christmas şeyi, ışıkları etrafımızda. Dur, bunlara bakacağız. Tamam, bunların ikisi bir deneyeyim. Oha çok iyi oldu lan Eymen bak.
Aynen. <laughs> Şey duvardaki ışık oldun.
Bunu takayım. Yok ya, bu güzel olmadı. Bunu atıyorum.
At at. Duvardaki ışık oldun abi. Şey ateşin üstünde ışık olur ya, ona benzedim.
Evet evet.
Bir de o üstü kırmızıca çorap o zaman.
Şimdi sıra sende. Hadi yak.
Ya bana niye saçma saçma şeyler veriyor?
<laughs>
Sana Christmas geliyor, bana Real geliyor.
Dur. Şeye bakacağım. Bu kasaların içinde neler var?
Bakalım.
Bak büyük kasada ooo çok iyi şeyler var büyük kasada.
Oo! Çok iyi şeyler var.
Büyük kasada çok iyi şeyler var. Bayağı bir şey de var hatta. Şu zaten çok güzel bir şey, bende de var. Bu da çok güzel. Bak büyük kasadan açacağız.
Evet.
Küçük kasada neler var? Güzel çıkartalım dediğimiz ne var? Aa bak şu komik olur, güzel olur. Şu kazaklardan olabilir.
Ben Rabiot'um çıktı.
Ha bundan çıkartalım.
<laughs>
Maskelerin beyazından, beyaz yeşilinden çıkartalım bunu, tamam mı?
Harbi bu çok güzelmiş.
Şu beyaz yeşil çok güzel.
Aynen.
Sonra
Sonra şunu dur aşağı.
bu olur. Bakayım nasıl.
Evet tamam.
Oo çok iyi lan harbi.
Aynen çok iyi.
Tamam bekle. Bunları birleştirdim burada. Hadi aç. Ne çıkacak?
Ya.
Panduf çıktı ya. Bu da güzel değil bence.
Ya ne pandukmuş arkadaş.
Hep sana panduf çıkıyor ya. Hadi bir tane büyük hediye açıyorum ben.
Evet ya.
Hazır mısın?
Hazırım.
3, 2, 1.
2, 1.
Çak! İşte bu be! İşte bu be!
İşte bu be.
Çok iyi.
Çok iyi.
Araba çıkarttı direkt. He, çete yazıyor bizimkiler. Çok iyi ya. Tekte çıktı Eymen, hadi senin şansına.
Hadi.
Güveniyorum aslanım, hadi.
Hadi.
Hadi. Hadi. Ah be.
Ya of ya of ya.
Olsun dur olsun. Biraz daha gidelim alalım o zaman, tamam mı?
Evet
O kasadan.
bir de arabayı da deneyelim.
Arabayı birazdan deneyelim. Bunu atıyorum yere.
Tamam arabayı deneyelim. Kötülere atıyoruz.
Şimdi gideceğiz. Diğer arabaları da çıkartmayı deneyeceğiz. Bakalım diğer o özel pedlerden, kıyafetlerden falan da çıkacak mı merak ediyorum.
Ben de.
O Big Gift'ten biraz daha alalım Eymen. Bir 3-4 tane daha.
Evet. Aynen. Ama bir şeyimiz var.
Neyse Beach Market'e geldik. Kasaları açmaya devam edelim. Sonrasında zaten Eymen şey yapacağız, tamam mı? Hadi büyük kasa bir tane daha aç hadi.
Aynen öyle. Hadi.
Hadi şansına hadi.
Hadi.
Güzel güzel yine.
Güzel mi?
Güzel neon şey.
İşte bu.
Bakarız deneriz şimdi hatta.
Tamam.
Bakayım. Eh ya.
Şeyi beyaz olsaydı.
Yeşil ya da beyaz olsaydı uyardı ve güzel olurdu.
Evet.
Neyse daha kasamız çok var. Hadi Little Gift'ten aç. Dur ben açtım.
Sen aç.
Hızlı hızlı açalım. Oo güzel. Güzel gibi. Şunu atıyorum. Hadi aç.
1, 2, 3.
Hemen basmıyorsun tam.
Hadi. Güzel mi?
Oo fena değil.
Yes, Christmas şeyi çıktı sonunda.
İyi gibi. Bu dursun.
Evet dursun. Güzel mi?
Şunu atıyorum.
At at.
Kullanacağım bir şey değil. Şimdi Big Gift bir tane kaldı.
Aynen.
Açıyorum.
Aç.
Oo neon ceket diyor lan, merak ettim.
Oo.
Deneyelim.
Güzelmiş ha ışık şey.
Yok ya, çok da güzel değil gibi. Ne diyorsun?
Şey mavi şey beyazı siyah falan olsa.
Şu üzerimizdeki daha güzel bence.
Evet beyazı siyah falan olsa daha iyi.
Bak küçükler var. Bunları sence açalım mı yoksa? Oo dur. Ready tem 7 oldu. 7 tane küçük kasamız var. 3 tane daha alıp onu büyüke dönüştürelim mi?
Büyüğe dönüştürelim.
Tamam.
Büyük daha iyi çünkü. Büyük daha iyi.
Tamam bekle.
Abi ben...
Buradan beach marketlere bakalım kimler ne satıyor.
Evet bakalım Prime satan araba kasası var.
Bize Little Gift kaç tane vardı? 30 tane. Oha. Tane lazım bize. 3 tane lazım. Bunları alalım.
Evet alırım bir lazım.
Aynen öyle.
5 tane büyüğümüz var.
Kaç tane? 5 tane.
Hadi.
Hadi.
Hadi bir araba daha. Hadi Eymen.
Hadi. BMW çıksın onun yanındaki.
Bot çıktı.
Bak.
Tamam. Bir tane de ben açıyorum şimdi. Hadi. Kötü ya.
Kötü ya.
Dur. Eymen'le uğurlu geldik ya.
Aynen.
Değil mi? Bak açıyorum. Bundan sonrakini sen aç. Mont çıktı. Bunları atıyorum. Bunlar kötü montlar. Hadi aç. Bir araba daha.
Aşım. Hadi.
Yak ya. Of. Ton.
Hadi BMW çıksın.
Ton kasa. Hadi. Güveniyorum.
Hadi.
Hadi.
Hadi. Benim çıktığımın diğer renkli hali.
Gidelim bir iki tane daha alalım. Bir tane daha aldım. Hadi son şanslarımız.
Mükemmel. Hadi.
Aç.
Hadi. Hadi.
Ah, Christmas elf kıyafeti çıktı. Deneyeyim mi?
Dene.
Çok. Kırmızısı çıksa güzeldi.
Aynen. Kırmızı çık.
Hadi sonuncuyu ben açıyorum.
Hadi.
Buradan bir bakalım. Şu Mercedes istiyorum.
Şunun ben Mercedes miydi o? Ben onu başka bir şey.
Mercedes çok güzel. Ya da bu. Lütfen bu. Şunu çok istiyorum. Hadi.
Ben araba daha iyi.
Ya da o montlar da olur. Hadi. Hadi. Aa, of.
Hadi.
Neyse arkadaşlar, bugün karlıyız.
Hop geldi.
Bir tane araba çıkarttık en azından.
Aynen deneyelim onu şimdi.
Onu da bir gösterelim. O arabaya gidip bir bakalım. Ne diyorsun?
Evet artık o arabaya bakalım be. Mercedes ve BMW'de gelseydi mükemmel olur. Of.
Aha böyleymiş araba.
Gel.
Bu arabadan zaten bizde vardı ama böyle yılbaşı stickerlısı, tasarımlısı.
Deneyeyim mi?
Dene. Klasik zaten. Foil.
Ben hiç sürmedim. Haydi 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 haydi.
Güzel mi?
Güzel. Ne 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 bada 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 bada.
Oyunda 50 saat durunca, yani bir ay devam ediyor bu.
Oha.
50 saat durduğunuzda bir ay boyunca size, bakın bir saatim doldu, yine bana bir tane daha hediye verdi. Durduğunuz zaman 50 saatlik araba ödülü var. Onu alıyorsunuz aşağıda gözüken zaten.
Gelmiş.
Kaçırmayın bunları. Yılbaşında mutlaka Grand'da olun. Ben de zaten oyundayım full. Etkinlikleri yapıyorum. Bunlar ne yapıyor anlamadım.
<laughs> Arabaları çarpıyorlar.
Neyse arkadaşlar. O zaman Eymen'cim bugünlük bu kadar bizden.
Evet.
Eymen'le beraber daha video istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz bir sonraki Grand videosunda. O zaman bay bay.
Bye.